Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel çantanın e, kanvas modelini çalışacağız. Bu tam tamamlanmadı arkadaşlar. Sadece örnek olsun diye e, gösteriyorum. Çünkü kanvas modeli elimde yok, satıldı onlar. O yüzden bu örneğin şu şekilde bundan istemiştiniz benden. Kanvas çok hoşunuza gitmişti. Mesajlaşmıştık hatta. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Şöyle polyester değil sanırım arkadaşlar bu ip. Bunu biz getirtiyoruz bu şekilde. Birazcık enli, farkındaysanız. Bu örnek biraz enli iple yapılırsa, şöyle yuvarlak değil enli bir ip yapılırsa daha güzel duruyor arkadaşlar. Ben şimdi hemen örneğe geçiyorum. İlk önce ipimi bağladım. Şöyle zincirimizle başlayalım arkadaşlar. Bir tane çektik. otuz iki tane zincirimizi çektik. Bu şekilde hemen şimdi bir, iki, üçüncüye buradan basıyoruz. Buradaki kalan da bir tane trabzan sayılıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar bu şekilde tek kanadına alıp trabzan yapıyoruz. Bu şekilde trabzanlarımızı gidiyoruz. Evet, trabzanlarımızı çektik bu şekilde. Hemen ölçüyoruz. Bakın ilk alttan şöyle göstereyim. Şu şekilde şuradan bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane zincirimizi çektik. Geriye dönüyoruz. Doladık. Tığımızı aldık. Şöyle ilkine basıp tek seferde çıktık.
Aldık. Kaydırma yaptık. Doladık. Aldık. Tek seferde çektik. Bakın tığım boş. Aldım ve kaydırma yaptım. Doladım, battım ve tek seferde üç tanesini aynı anda çektim. Kaydırma yaptım, doladım. üç tane var tığımda. Tek seferde çektim. Tığım boş, bakın. Doladım, aldım, tek seferde çektim. Kaydırma yaptım bir tane ve doladım. Tek seferde çektim. Aldım, kaydırma yaptım, doladım, tek seferde çektim. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Sonuna geldik zaten. Şöyle yapıyoruz. Tekrardan doladım, battım, aldım, tek seferde çektim. Ve sonuncusunu yapıyorum. Bakın. Ve bir tane zincirimi çekiyorum. Şu şekilde. Zincirimizi çektik. Geriye dönüyoruz. Bakın. Geriye döndüm. Arka tarafından şöyle tek kanadından şu şurasından sık iğnelerimizi yapıyoruz.
Şu şekilde. Enli iple daha güzel oluyor. Ee, <clears throat> yuvarlak iple de güzel oluyor da tabii her örnek her iple e, tam kendini göstermiyor olabiliyor arkadaşlar. Kalın iple örülen örnekler var mesela, daha böyle hani örneğinden kaynaklanıyor, ipinden değil aslında. Daha böyle ince iple yapıp daha şık duranlar var. Kendini belli edenler var. Yani örnekte bu şekilde sık iğnelerimizi yaptık. Şöyle gidelim. Tekrar geriye döneceğiz. Yapalım. Evet. Şimdi bir tane zincirimizi çekelim. Geriye dönelim. Şöyle şu şekilde. Dolayalım. Doladık. Aldık. Tek seferde çektik. İkisini bir alıyoruz. Tek değil. Kaydırma yaptık. Doladık. Tek seferde çektik. Kaydırma yaptık. Doladık. Tek seferde çektik. Şimdi tekrar şöyle yapalım. Evet, ne yaptık? Ee, doladık. Tek seferde çektik. Şimdi dolamadan tek seferde çekiyoruz. İlmek kaydırma yaptık. Şimdi doladık. Tek seferde çektik. İlmek kaydırma yaptık. Doladık. Tek seferde çektik. Doladık. İlmek kaydırma yaptık. Tekrar aynı şekilde bu şekilde yapıyoruz. Tekrardan videoyu kesmeyeceğim. Çünkü hepsini göstermeyeceğim arkadaşlar. Bunun ölçüsünü vereceğim sizlere.
Ne kadar yapacağınızı. Çünkü ben şöyle e, kanvas çalıştım. Kanalımda var. E, geri kalan zaten örnekten sonra geri kalan hepsi aynı. Örneğini yapıp oradan da e, yapabilirsiniz. İplikte böyle tığa takılma bir özelliği var. Şöyle naylon da olabilir, bilemedim bu nasıl bir şey. Siparişle getirtiyoruz ama güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Bu şekilde tekrar yaptık. Evet. Şimdi burada tekrardan son alıyoruz. İlmek kaydırma yaptık ve bir tane zincirimizi çektik. Şimdi nasıl arkadaşlar, bunun dikkat edilmesi gereken yerlere örnekle başladık. Buraya sık iğne geldi bende. Sizde örnek de gel- gelebilir. O sıkıntı değil. Ama bende sık iğne geldi. Ee, sürekli bunu takip edeceksiniz. Örnekle bitiremezsiniz. Sürekli sık iğne ile gideceksiniz. Yani bu bitişine dikkat edin. Özellikle başlangıç zaten e, belli bir şey. Bitişinde nasıl örnekle mi bitiriyorsunuz? Ona dikkat edin. Sık iğne ile mi bitiriyorsunuz? Ona dikkat edin. Neden? Örnek bu şekilde birbirinin üstüne gelecek arkadaşlar. Bakın. Eğer burada herhangi bir yerinde yanlış yaparsanız bu örnek çok çabuk kendini değiştiriyor, kayma yapıyor ve siz bunun farkına bile varmıyorsunuz. Şöyle bir baktığınızda, şöyle ördünüz mesela, şöyle bir bakın. Baktınız mesela, iş işten geçmiş oluyor arkadaşlar. O yüzden baştan söylüyorum. Ee, iki yerde hata yaparsanız o tabii ki de artık sökülecek, yapacak bir şey yok. Bu şekilde de sökülecek. Ama nasıl olur? Arkadaşlar bunu örnekle bitiriyorsanız örnekle dikkat edin bitmesine. Sık iğne ile bitiriyorsanız oraya örnek geliyorsa yanlış yapmışsınız demektir. Hemen söküyorsunuz. Bakın yani her örnekte buna dikkat edin. Denk gelmiyorsa hemen ilk sırada burada mı oldu? Burada buraya kadar sökme şansınız var. İleride sıkıntı olur. Ee, örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok da güzel duruyor. Bakın. Yani bu kadarken bile şöyle çok güzel duran bir örnek. Şöyle bir de ölçelim tekrardan kanvasımıza. Şöyle yapılacak. Şöyle şu şekilde. Bakın.
Çok da güzel duran bir örnek. Bu kanvası yaparken arkadaşlar böyle e, bağlama noktasında göstermiştim zaten size. Biraz böyle çekiştire çekiştire yapıyoruz e, buralarını e, bağlarken ki e, şu şekilde örneği daha böyle e, potsuz dursun, daha böyle güzel dursun ki bu tam ideal oldu bence. Hemen ölçüsünü veriyorum ben size. Bu küçük kanvas, kanvas ölçüsünü vereyim. Çünkü ölçü istiyorsunuz siz, e, siz benden. E, şuradan başlıyoruz. Bu kaç? on altı. Tam on altı santim. Örneğimiz kaç santim? Şöyle bakalım. Hı. Örneğimizde kaç olması gerekiyor? Bakın. Neredeyse yani şu kadar. Şu kadar. Yani örneğimiz burada. E, kanvasımız burada. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. E, tabii e, daha böyle e, küçük yapmama, yapmayın. Çünkü neden? Ya olmaz yani. Bu şekilde daha böyle küçük olursa çekiştiremezsiniz arkadaşlar. Hani tamam, hafif bir çekiştirme gerekiyor ki o yüzden böyle tam böyle birebir yapmıyoruz. Kanvas ölçüsünü kullanıyoruz ama birebir yapmıyoruz. Bu şekilde çok güzel duran bir örnek. Bakın harika duruyor. Ve aynı şekilde kendini tekrarlıyor arkadaşlar. Bu şekilde bunu ne kadar öreceğiz? Şimdi hemen bunun ölçüsünü de veriyorum arkadaşlar. Diğer kanvasımdan, tabi aynı model değil ama aynı şekilde ee, şöyle hemen yapalım şuradan. Ben burada ölçüyorum arkadaşlar. Size söyleyeceğim şimdi. Bir saniye. on üç. Arkadaşlar on üç santim. <clears throat> Şöyle ne kadar geliyor mesela? on üç santim. on iki on üç santim örseniz yeterli gelecektir bence arkadaşlar.
Şöyle bakıyorum. Evet. on iki on üç santim örneğimizi örüyoruz ve diğer kalan yerleri zaten, e, kanalımda var. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Kesinlikle ölçüsünü verdim. E, zaten ölçü gerekiyor arkadaşlar. Sayı değil. Bunu anladım çünkü yorumlarınızdan. Kimsenin eli birbirine tutmuyor. İmkansız zaten tutması. E, ölçü veriyorum arkadaşlar. E, o yüzden çok sıkıntı değil. Ölçüyle yapmanız yani şu şekilde, e, tam böyle şu örnekten itibaren, e, şöyle tam örnekten itibaren arkadaşlar şurada itibaren yaptığınızda on üç santim, on iki santim, on üç santim yetiyor. Ve geri kalan her şeyi, e, kanalımda bu örneği göstermişim zaten var. Bu şekilde ilerleyin. Ben bunu tamamen bitirdiğim zaman, ki bitiremem arkadaşlar şu anda, e, çok, e, yoğunum bugünlerde. Oğlumun ayağı kırıldı. Onunla uğraşıyoruz. E, gidip gelme, geliyoruz İstanbul'a. O yüzden bu videoyu da ar-, e, takip eden arkadaşlar istemişti. Çok beğeniyorlar. E, yorumlarda yazdım bugün yarın çekerim diye bir ay oldu. Yani bir ay oldu çekemedim. Hemen şu anda söz verdiğim için çekiyorum arkadaşlar. Yoksa yaptığım için değil. Gerçekten söz verdiğim için çekiyorum. <clears throat> Bu şekilde yapıyoruz. Evet, sonuncusuna gidiyoruz arkadaşlar. Ee, videoyu e, tekrar seyrederken yayınlanmadan önce seyrediyoruz arkadaşlar. Eksiği var mı? Bir yerde hata yaptık mı diye. Onu seyrederken tekrardan baktım. Ben yapmışım bunu hemen. Çünkü çok kolay bir örnek. Sadece dediğim gibi püf noktaları var. O da örneklerin birbir üzerine gelmesi. Ee, örneğimiz bitti arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın. Örneğimiz bu şekilde bitti. Kapak bitti yani. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi nasıl bitiriyoruz? Sık iğnemizle bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz sık iğnemizi.
Size kolaylık olsun diye gösteriyorum arkadaşlar. Yoksa tarifi aynı şekilde ama bunu bitirmemiz bizim sık iğne ile olacak şu anda. Şöyle yapalım, çabuk olsun. Tek taraflı yapıyorum bakın. Arka tarafından alıyorum. Şöyle. Hemen yapalım. Örneğimiz bitti. Yani örneğimiz bitti derken kapak bitti. Şöyle yapalım. Şu şekilde böyle eklerken zaten bakın tam denk geldi. Hemen ölçelim. Örneğimiz dediğimiz gibi on üç santim olmuş mu? Tam on üç santim arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Enini de ölçelim. Şöyle yapalım. Şöyle. Şimdi kapağımızı şöyle bitirdik. Bakın. Kapağımızı bitirdik. Şimdi bir tane zincirimizi çekiyoruz. Neresini yapacağız? Burasını yapacağız. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Hiç eksiltme, arttırma, hiçbir şey yok. Bu şekilde bir kere doluyoruz. Tek seferde çekiyoruz. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bitmiş hali, kapağın bitmiş hali bu. Ee, nasıl yapacağız? Ee, geri kalan hepsi aynı. Yani aynı örnek farklı da olsa e, kanvas geçim e, yapılışı her şekilde aynı olduğu için e, diğer videomdan izleyebilirsiniz. O kadarını yapamayacağım şu anda. Ama var zaten arkadaşlar, yani var olan şeyi de yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Örneğimiz bundan ibaret ve kalan yerleri de diğer e, videomdan izleyip yapabilirsiniz. O da çok kolay. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, faydalı bir video oldu ise belirtmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Benden bu kadar. Yapanların ellerine sağlık diyorum. Hoşça kalın.